Oyun çıkın öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Minecraft serisine başlayacağız. Kaç bölümlük ben de bilmiyorum ama bir e, oyunu bitirene kadar, yani End portalında End portalından geçip şey ejderhayı öldürene kadar herhalde sürecek bu. Hemen odun kırmaya başlayalım. Her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok yani oyunda. Oyunda yapacak bir şey yok. Direkt odun kırmaya başladım ben yani. Hemen kendime bir kazma, kürek gibi şeyler yapıp ağaçları e, taş toplayıp taş balta yapacağım ve ağaçları daha hızlı keseceğim. Şu şunu da keseyim. Bu büyük bir ağaçmış. Güzel. Hatta aklımda bir fikir var. E, şuralara filan ev yapabilirim. Düzlük zannetmiştim ama pek düzlük değil. Ama oralara filan ev yapabilirim. Hatta buraları da yapabilirim. Hem ağaç hem de su var. O ne lan? Koyun, koyundur inşallah. Aa, gri koyun. Ben seni beyaza boyayabilirsem iyidir. Ama bekle. Sen benim işime yarayacaksın. Gel buraya çiçek. Gel çiçek. Heh, sen benim işime yarayacaksın. Bunu ilk önce bir boya yapalım. O benim işime yarayacak. İlk önce makas bulacağız arkadaşlar. İlk önce makas bulacağız. Sonra koyunu kırpacağız. O ne lan, orada da beyaz koyun var. O zaman seni boyayayım beyaz koyun. Sen bir yere kaybolma. İyi. Hemen arkadaşlar demir bulma çalışmalarına gireceğim. Makas yapıp direkt koyunu kırpacağım. Lan iki tane kürek yapmışım. Ya. Neyse en azından çabuk kırılıyordu. Daha iyi olur. Kır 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 kır. Ha, direkt taş varmış burada. Ne güzel. Tamam, hemen taşlarımızı kazalım. Bir taş balta yapacağım. Demiri de bulmaya çalışayım. Şuralardan biraz fırın yapacak kadar da demir bulalım. Fırın yapabilecek kadar da demir bulmaya çalışalım. Demir mi? Fırın yapacak kadar e, taş bulmaya çalışalım. Herhalde yeter bu kadar. Hadi gidelim. Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar şu sarı koyun kaybolmasın. Hemen baltamızı yapalım. Tamam, bir de fırın yapalım. Ocak. Tamam. Ocağımızı yaptık. Ocağı da şuraya koyalım. Tak. Çok hızlı geliştik be. Tak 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 tak. Arkadaşlar bunu herhalde bir ev yapmakla geçireceğiz. Şu anlık ev yapmakla geçireceğiz.
Çünkü zor. İkinci bölümde daha çok yerlere gideriz. Yani şu anlık bir ev yapalım, öyle geçinelim. O şekilde bir video olsun. Koş koş koş, ağaçları topla. Demir bulmaya çalışacağım ama biraz zor tabii. Çünkü buralarda çıkar mı bilmiyorum. Biraz daha aşağılara inmem gerekiyor. Arkadaşlar e, isterseniz koordinatları açabilirim. İk, e, isterseniz koordinatları açabilirim ikinci bölüm için. Bu şu an koordinatları açmayacağım. Tamam. Şu an bayağı odunumuz oldu. Kendime bir sandık yapıp bunları tutayım. Tamam. Tamam, bunlar burada kalsın. Şu anlık bunlar burada kalsın. Ölürüm falan. Şimdi gider bunlar. Tamam, o burada kalsın. Bir tanesini şuraya koyayım. Yedek. Tamam. Taşları kazmaya devam edelim. Arkadaşlar demir bulursam direkt taş kazma yapacağım. Kazabileyim diye. Şu an size o oyun siz bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum mal gibi ama herhalde sorun yoksa ben böyle anlatayım. Yani. Kır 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 kır. Taşları kır. Uzun sürdü bayağı taş kırmak. Demir de bulamayacağım herhalde. Sadece bu yükseklikten bulamam. Direkt e, taş kazmayı yapamıyorum. Şuradan şeyleri alayım. E, nerede? Heh, tamam, birazını al. Tamam, on altı tane yeter. Bunlar biraz çubuk yapayım. Fazladan çubuk yapayım ki bitmesinler. Yani yeteri kadar olsun. Taş kılıç yapayım. Evet, taş kılıç güzel. Şimdi taş kazmayı buraya koymayacağım. İlk önce bunun kırılmasını bekleyeceğim bu taş kazmanın. Çünkü e, taş mı? İlk önce bu e, şey kazmanın kırılmasını bekleyeceğim. E, odun kazmanın kırılmasını bekleyeceğim. Tahtanın yani. E, öyle, sonra da taşla kazmaya başlayacağım. Arkadaşlar biraz zor şey olsun, anladın mı? Anladınız mı? Demire kadar yetsin. O yüzden öyle istiyorum. Şimdi aşağı iniyorum ama. Şimdi aşağı indim ama ya ışık olmadığı için bekle şunu ekeyim bari. Aa, elma. Elma geldi. Ne güzel. Sen mi düşürdün? Aynen, bu düşürmüş. Ha, bu koyun da benim etrafımda geziyor. Kaybolmuyorsun değil mi lan? Seni pembeye boyayayım mı? Şurada pembe bir çiçek var. Olabilir. Sonra yaparım. Evet. Ne yapalım şimdi? Bu elmayı buraya koyayım. Ölmeyeyim. Şimdi ben bir şey yapacaktım. Koyun bana şey unutturdu. He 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 he. Aynen hatırladım hatırladım. Şey yapacağım ben. Ee, odun kömürü yapacağım. Aynen odun kömürü.
Şimdi bilmeyenler için nasıl ol-, nasıl olacak bu diyeceksiniz, şu şekilde. İlk önce odunlarımızı alacağız. Sonra bunu, bu odunları pişireceğiz. Yani bilmeyenler için böyle anlatayım istersen. Böyle anlatayım. Nerede? Sarı koyun kaybolma lan. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Oralar güvenli değil. Buraya gel. Oralar güvenli değil. Bana gel. Oralar hiç güvenli değil. Ben seni kırpacağım. Senden yatak yapacağım ben. Gidiyor. Ben seni kaybedersem çok... Ben bu koyunu kaybedersem çok kötü olur. En azından şurada bir gri koyun vardı. En azından burada bir gri koyun var. Güzel olur. Ben bir tane daha koyun görmüştüm. Beyazdı sanırım. Aa, şurada da bir koyun var. Aynen işte bu koyunu görmüştüm. E, etrafımızda üç tane koyun var. Kesmiyorum. Neden kesmiyorum? Çünkü üç tane far-, çünkü hem sarı hem beyaz hem gri olmuyor. İlla hepsi aynı renk olacak ama mantıken. Yani bu eski sürümlerde yoktu. Ama mantıklı yapmışlar. Tak tak zıpla. Aha, şu ağacı da kırayım. Hmm. Fazla fazla odun kömürü yapayım ki e, bir sürü meşalemiz olsun. Tamam. Aa, inek. Ben bunu sonra keseceğim. Bunları biriktireyim. Şu an çünkü açlık sıkıntımız yok. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Vay anasını. Yok, bunları şey yapmayacağım değil mi? Pişireyim bunları. Ee, şey yapamayacağım için. Lan akşam mı oluyor? Hayır, olmuyormuş. Arkadaşlar akşam olmadan kendime hemen bir yatak yapmam lazım. Bunlar pişsin. Nasıl yapacağım? Onu da madene ineceğim. Ama bir tane bile yeter bana. Bir tane bile bana yeter. Hadi hadi hadi. Tamam, odun kömürü. Gel sen. Tamamdır. Birazcık kazıyım bunlar pişerken. Bunlar pişerken birazcık kazıyım. Şöyle kazmamı alayım. Kazmalarımı alayım. Evet, şimdi aşağı inmeye başlayabilirim. Hemen aşağı inelim. Lan inmiyor tamam. Şuraya bir tane ışık koyayım. Meşale. Şu anlık biraz sakin geçiyor. Yani hemen akşam olmadan önce bir ev yapmam lazım. Ama işte nasıl olacak? Demir gelirse. Demir gelmiyor ki. Demir yok, demir. Hmm, bu biyom böyle yerlerde demir yok mu ya? Nerede demirler? Normalde başkaları olsa hemen demir çıkartırlar. Ama ben, bende şans yok ki. Düşünsenize aslında bu blokların bir arkasında demir varmış da ben onların yanından geçtim. Aa, kırıldı. Düşünsenize bu blokların arkasında demir varmış ve ben onların yanlarından geçmişim. Düşünsenize öyle olduğunu, çok kötü olur. Ben kalpten giderim bak. Şöyle kas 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 kas.
Çok kötü olur yani. Şuraları da kazayım. Oğlum demir yok. Demir çıkmıyor. Demir niye yok? Oğlum ben eskiden bir tane survival yapıyordum. Orada bir sürü demir bolluğu vardı. O yüzden baş, başlamak istedim. E, bir survival'a videoda. Ama bu sefer demir bolluğu yok. Benim direkt sağ, benim burayı bırakıp bir maden bulmam lazım. Benim burayı bırakıp başka bir madenlere gitmem lazım. Lan akşam oluyor. Akşam oluyor. Al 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 al, kılıcı al, kılıcı al. Akşam oluyor. Lan şurayı ışıklandırayım, burada doğmasınlar. Bir de zombi sesi mi çıkardı? Burada bir iki tane küçük zombi var. Seni keseyim mi? Hadi kesiyorum lan. Şu an mallık yaptığımı hissediyor, hissediyorum. Bunları biriktirebilirdim. Ama buraya biraz ışık koydum. Burada durayım. Bu ışıklar beni ısıtır mı bilmiyorum. Zaten ısıtamıyorlar ama. Şurada bir domuz var. Yemiyorum. Maden. Madenin yerini unutmamak için şöyle taşlarla kaplasam nasıl olur? Bence güzel. Şimdi benim buralarda biraz maden arayıp maden bulmam lazım. Neden? Çünkü benim kazdığım madenden hiçbir şey çıkmıyor. Yani normal bir maden bulursam oradan bir sürü demir bolluğu çıkabilir. Çünkü eskiden ben bir tane maden bulmuştum. Orada demir bolluğu vardı resmen. Bir sürü demir çıkmıştı. Da burada zombi falan da yok lan. Ben de <laughs> ben de eskiden şey yaratık bolluğu da vardı. Burada o bile yok. Bu arada benim bir tane sayı, sarı koyunum vardı. O nerede? Kayboldu o. Bir yerlere gitti o ama. Oğlum ben şu an normalde oynadığım halde acıkmıyorum lan. Eski survival'ımda acıkmıştım bayağı. Hem de normalde oynamama rağmen. O ne lan? Ananı. Lan ben seni büyük zannettim. Git lan. Git. Aa. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Ben seni büyük zannettim. Bebekmiş bu. Koş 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 koş. Ben şimdi ölürüm falan. Yatağım da yok. <laughs> Öleceğim. Koyun ama beyaz koyun. Benim sarı koyunum nerede? Şuralarda bir yerdeydi. Buralara kaçmıştı o. Nerede o? O koyunu kaybetmemem lazımdı. Neyse en azından etrafta biraz daha koyun var da. Şimdi çok sıkıcı geçti lan. Ben ne yapayım? Bunları alıp bir yer altına mı gireyim? Aynen aynen. Bunları alıp ben bir yer altına gireyim.
Gelin. Ben bunları alıp vallahi yer altına ineyim abi. Ne sığır eti mi? Sensin sığır. Ben bunları alıp yer altına ineyim. Hemen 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 koş koş koş. Hadi hadi. Gel gel hadi. Lan. Hadi. Gel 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 hadi hadi. Bir tanesi geldi sadece. Burada bütün eşyalar herhalde bu sandıkta. Tamam, hepiniz gelin. Tamam, envanterim tamamen doldu. Dolmadı aslında. Ama güzel, yetti. Hemen şuraya gir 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 gir. Işıkları almayacağım, ışıkları almayacağım. Tamam, burada ışığım var zaten. E burada kalayım ben. Ev yapamadık ama burada en azından biraz maden yapalım. Belki demir buluruz. Anladın mı? O yanımızdaki koyunların kırparız yünlerini. Arkadaşlar siz de bir koyun bulduğunuz zaman onu öldürmeyin. E, yünlerini makas, e, makasla kırpın. İlk önce demir bulun tabii ki de. Onu direkt mal gibi kesmeyin. Eğer kesecekseniz ise üç tane aynı renkten bir koyun bulmanız lazım. Ama yani etrafta bul, koyun bulduysanız da en fazla bir tane çıkıyor. O da kötü oluyor. Ya bu bölümde hiçbir şey yapamadık ama maden yapalım biraz. Kaz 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 kaz. Kazıyorum ama bir şey de çıkmıyor. Oğlum normalde bu kadar aşağılıklardan demir çıkardı ama kömür bile çıkmıyor lan. Kömür çıksa bu kadar şeylerden. Hadi neyse biraz daha aşağı inmek isterim de. Kömür bile çıkmıyor. Ah, o demir. Demir, demir, demir. Demir, demir, demir. Demir, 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 demir. Demir, demir. Demir, daha fazla demir var mı? Yok. Sanırım yok. Evet. Demir, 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 demir. Demir. Demir çıktı. Demir çıktı. Ocak gel. Gel, en azından biraz ısıtır beni. Biraz odun kömürü yapmış mıydım ben? Sanırım biraz olmuştur. Şuraya koy. Tamam, girdi. Ha, on dört tane odun kömürü, güzel. Piş piş. Oo, aydınlandı en azından buralar biraz. Şuralara da bir tane e, sandıklarımı koyayım. Sandıklar ve çalışma masası. Şuraya iki boşluk açayım. Buraya sandıkları koyacağım çünkü. Tak tak. Şuraya da çalışma masasını koyacağım. Tamam. Güzel. Şuraya elmayı koyayım. Çiğ sığır etini koyayım ve deriyi koyayım. Oho. Artık koyunları kırpabileceğim.
Güzel. Bir tane makas yapayım hemen. Hatta kova da olur ama ben makas yapacağım. Daha şu an. Şu anlık daha önemli. Zaten bir sürü demirim var. Onlarla kova yaparım. Tamam, iki tane demir oldu. Bunlarla da bir tane kova yapayım. Kova gel kova. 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 Kova ve makas. Daha fazla pişmiyor. Bunları alayım. Tamam, şimdi dışarı çıkıp arkadaşlar bunları kessem mi bilmiyorum ama ben kesmeyi düşünüyorum. Ama fazla karanlık. Ama yine de çıkıp keseceğim koyunları. Kesmeyeceğim, kırpacağım. Hala akşam. Çok kötü. Kötü. Hala akşam. Çok kötü, çok kötü. Bir yerlerde koyun olması gerekiyor. Aa, koyun, koyun. Koyun. Ne haber? Kırk. Kırp. Kırp. Oo. Bana bir tane daha verir misin? Uzaklaşayım da yesin. Ben bundan uzaklayınca, uzaklaşınca yiyor arkadaşlar. Kimsenin görmesini istemiyor. Tamam. Ye onu. Yesene, ne bekliyorsun? Yesene, ne bekliyorsun hadi. Ne, otobüs mü bekliyorsun hadi. Oğlum ye, ye şunu. Ye şunu. Çimeni ye. Çimeni ye, kırpacağım seni. Ye çimeni, kimsenin görmesini istemiyorsun ama hadi ye şunu, ne bekliyorsun? Tamam, ben bundan biraz uzaklaşayım. Biraz uzaklaşayım da yesin. Kimsenin görmesini istemiyor yerken. Oğlum hadi ye, ne bekliyorsun? Ye şu çimeni. Yesene. Yesene. Ye lan. Seni keseyim mi, onu mu istiyorsun? Tipe bak. Oğlum ye şunu ye. Ben de acıkmışım bak. Ne yiyeceğim ben? Etrafta zombi var mı? Hadi ye şu çimeni lan. Neyse, ben seninle uğraşamayacağım. Ben seninle uğraşamayacağım. Ben etlerimi pişireceğim. Ben seninle uğraşamam. Sen yersin o zamana kadar değil mi? İnşallah. Ben etlerimi pişireceğim. Uğraşamam ben bununla. Vallahi uğraşamam ya. Çok sinir etti. Tamam, en azından bu bizi doyurur. Hadi. Bu ne lan? Ha, demir zannettim. Psst. Bir ses mi çıktı? Ne bileyim. Koyun yedin mi? Koyun muydu o? Aa, sarı koyun. Buralardaymış. Aa, yemiş yemiş, tamam yemiş. Geliyorum. Geliyorum. Sen gıcık mısın ya? Ha? O beş tane verdi lan. Ya en başta niye üç tane vermiyorsun o zaman? iki tane veriyorsun. Manyağa bak ya.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Yatak yatak yatak. Yatak neyle yatak yapılıyordu? Yatak. Yatak uyku uyu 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 uyku uyku. Nereye koyayım bunu? Oh be. Delirdim ya. Manyak koyun. Oh be. Pişti mi bunlar? Evet. Tamam iyi şunu ya. Ham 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 ham. Tamamdır. Sonunda be. Koy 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 şunları. Teşekkür ederim koyun be sonunda. Koy hepsini koy hepsini. Sonunda dışarı çıkabilirim. Bir yerden su alacağım. Su alacağım. Ben kovaya attım sanırım. Aynen atmışım. Bu ne? Ha, koyun zannettim yatağa. Korktum. Hadi gidelim. Şuradaki suyu çekeyim. Ne yapıyorsun lan? Aç. Şuradaki suyu çekeyim. Aa balık. Balıkla beraber çekebiliyor muyum? Şuradaki suyu alayım. Gel balık. Gel seni de alacağım balık. Balık seninle beraber suyu alacağım gel. Balık seni de suyuma katacağım hadi. Gel balık. Gel balık. Balık gel. Balık. Gel balık. Balık nereye gidiyorsun balık? Hı, gel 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 balık gel. Balık gel balık balık balık. Balık nasıl çağrılır ya? Gel. Balık ölüyorum lan. Gelsene ne bekliyorsun hadi. Gel aldım mı seni ben? Gel balık. Balık gel. Neyse bana ne ya. Kaç saat onunla uğraş, uğraştım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün böyleydi. Yarın kendimize belki bir ev yaparız. Ee, video bitti. Buraya kadar olsun. Hoşça kalın.